Hangisi beyindeki bir bölgeye verilen attır? Hangisi beyindeki bir bölgeye verilen attır? Omurilik sarımsağı, omurilik turbu, omurilik soğanı, omurilik brokolisi.
Tekrar edebilir misin? Sesin net gelmiyor şıkları.
Hangisi beyindeki bir hangisi beyindeki bölgeye verilen bir attır? Beyindeki bölgeye verilen at.
Evet. Evet. Şıkları alayım.
Omurilik omurilik sarımsağı, omurilik turbu, omurilik soğanı, omurilik brokolisi.
Orum, e, omurilik sarımsağı.
Omurilik sarımsağı. Emin misin?
Tekrar eder misin şıkları?
Ha, omurilik sarımsağı ya. Ee, ve ben de aslında hani ilk akla gelen seçenek doğrudur ya. Ama elenmek istemediğim için jokerlerimi de eve götürmeyeyim dedim. Doktoruma da güveniyorum. İlk akla gelen seçenek doğrudur her zaman. A. Omurilik sarımsağı son karar.
Ali Bey doktordu değil mi telefon jokeriniz Mehtap Hanım?
Evet. Bana öyle bakıyorsunuz ki yanlış gibi.
<laughs> Hangi bölüm?
<laughs> Aile hekimi.
Uzmanlığı? Aile hekimi.
Evet.